Selamlar arkadaşlar. Ee, ilk önce size şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. İnsanlar böyle benim gibi YouTube'dan falan video çekiyor. Onun haricinde böyle Twitter'lardan böyle bir şeyler atıyor. İşte şu hisse tavan olacak, bu hisse böyle düşeni kırdı, şu şöyle olacak falan. Böyle insanlar geleceğe yönelik o kadar iddialı şeyler konuşuyorlar ki işte tavan olacak, şu olacak, bunları kale almayın derim. Çünkü mesela adam pozisyon alıyor. Diyorum R T A Lab. Dün video gördüm R T A Lab'la ilgili. R T A Lab şöyle olacak, düşeni kırdı. Bu, bugün bakıyorsun yüzde beş yapıyor. Allah Allah, niye yapıyor? Dikkat ediyorum. Dedikleri şeyler gerçekten de o konuşulduktan sonra yapıyor. Çünkü adam otuz kırk bin tane kişi izliyor. otuz kırk bin tane kişi birer biner lira atsa o hisseye tavan yapar arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde e, bir oraya koşuyorlar, bir buraya koşuyorlar. Böyle hisselerin altı yüz tane diyelim hisse var. Bunların bir tanesi, iki tanesi, on tanesi, on beş tanesi tavan yapıyor diyelim. İşte bunlar daha önce alıp sonra insanları yönlendirip sonra ondan sonra tavan yaptırıyor. Ama kendileri tavan yaptıktan sonra sattıkları için düşmeye başlayınca oradan zarar etmiyor. Tamam, böyle gelecekle ilgili e, yani şeyleri bakın R T A Lab yüzde otuz olmuş. Ne olmuş? Niye yüzde otuz yapıyor arkadaşlar? Adamlar video çekiyor. Diyor ki yarın bu yapacak. Ya otuz kırk bin kişi onu biner lira atsa zaten tavan yapar o hisse. Anlatabiliyor muyum? Ancak bu uzun soluklu olmaz. Tavan yaptı. Yarın da eksi on yapar. Bu sefer o tavan alttan alıp üstten tavandan satan bir de ikinci tavanı da alan adam iki günde yüzde yirmi kazanır. Sen artı yirmiden aldığın için eksi on yapar. yüzde on zararına girersin arkadaşım. Öyle İnsanlara uyup da o şekilde bir oraya atla bir buraya atla o şekilde yapmayın. Bakın bu çok önemli bir uyarı arkadaşlar. Bizim insanların hiç bilmediği bir şey varsa budur yani. Yani bir hisseye para giriyorsa zaten yükselir hisse. Adam otuz kırk bin kişi, yüz bin kişi izliyorsa bu adamı ve hisse küçükse o zaman gitsin desin ki işte Ereğli tavan yapacak yarın. Hadi desin bakalım. Kim Allah bin tavan yapacak desin. Hangi Allah'ın kulu tavan yaptırabilir? Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Genelde böyle hacmi olmayan düşük hacimdeki hisselere giriyorlar. Ondan sonra birkaç oradan vur kaç şeklinde oluyor bu işler. Ee, insanların genelde canı yanıyor. Onun için e, böyle bir oraya atla, bir buraya atla, bir şuraya atla hisselerin karlılıkları yavaş yavaş değişir. Yani zarar yapmaya başlıyorsa hep zarar yapar bir sene iki sene. E, kar yapmaya başlıyorsa hem daha çok kar yapar belli bir zirveye kadar. Yani bir günde yüzde on, bir günde iki günde yüzde yirmi kar, iki günde eksi yirmi böyle şeyler yap. Yani hisselere uygun değil. Anlatabiliyor muyum? Yani size birileri bunu böyle diyorsa olacak, şöyle olacak, böyle olacak diyorsa vardır bir pozisyonu daha önceden almıştır. Sizi de gaza getirip oraya sokar. Ee, daha da yükselir. Sonra satmaya başlayınca siz ilk önce zarara girersiniz ama o kardan çıkar. Evet, e, şimdi portföyümüze bakalım arkadaşlar.
Portföyümüzde azaltma yoluna gitmiştir. iki yüz doksan beş bin lira nette halen tutar var. Kullanılabilir bakiye dört yüz on dört, potansiyel kar yüzde kırk, potansiyel kar zarar yüz on dokuz bin, gerçekleşen kar altmış sekiz bin. Tamam mı? Ee, bunu kapatıyorum. Ben kapatmayayım. Şeye bakalım. Portföyümüzü azaltma yoluna gitmiştik borsada. Bakın e, borsada iki nokta ikiye düşürmüştüm. E, nakitle borsayı yarı yarıya düşürmüştüm. Borsa yine iki nokta ikiden iki nokta beşe gelmiş. E, nakit dolar tarafı değişmiyor. Altın tarafı değişiyorsa da görün, görünmüyor. Ben onu pek göremiyorum. İşte oran halen birlerde yani. E, T L bazlı, dolar bazlı yatırımlar, e, dolar bazlı yatırım daha üstte kalıyor. T L bazlı yatırıma nakit de var. Yani nakit dediğimiz sabit duran bir nakit değil yani arkadaşlar. Yani koyuyorsun hafta sonu diyelim kaç para aldın? bin lira alıyorsun yani. Öyle bir nakit de var. Kur korumalı olabilir dedim. E, kur korumalı cazip dedim size. Nereye bir şey atsam arkadaşlar? K K M mevduat. Ben nereye bir şey yapsam bir gün sonra o şey bok oluyor. Tövbe tövbe. Yani yüzde kırk üç veriyordu. Ben gördüm onu. Ertesi gün vermemeye başladı arkadaşım. Evet, I N G bak yüzde kırk üç veriyordu. Veriyordu. Ben gördükten sonra ertesi gün vermemeye başladı. Bakın orada da mevduat faizlerini düşürmüşler. I N G çok iyi veriyordu. yüzde otuza düşmüş. yüzde otuz üçe düşmüş. Ha, onun yerine artık kur korumalıyı niye üç ay tutayım diyesin ki o zaman onun yerine T L koyacaksınız. Mevduat, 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 mevduat diyelim. Hani kur korumalıyı koyacak değil. Yani diyelim kur otuz otuz beşe gitti bir anda. E, bozduramazsın ki kur korumalıda. Yani o an elinde kur olacak, bozduracaksın. Orada kur korumalıda bozduramazsın. Dolayısıyla o zaman günlük olarak e, şey yapabilen bir para olması gerekiyor. Vade gün diyor. Bu da otuz iki günle sınırlıyor. Hayır kardeşim, ben otuz iki günlük istiyorum ben. Yani bir gün, bugün koyacağım, yarın alacağım. Tutar girin bir milyon. bir milyon T L süre girin bir gün. Bir günde kim ne veriyor ona bakacağım ben. Şu an en iyi veren e, biri I N G ile Ceptep. Yani bizim bankalarımız, çalıştığımız bankalar en iyi verenlerin işi onlar gibi gözüküyor. Bakın daha iyi verenler var. Ancak onlarla pek haşır neşir değiliz biz. Yani Ceptep yüzde otuz beş. Yani ne demek bu? Ben bir milyonumu bugün yatırdıysam e, yani ne olur? dokuz yüz on T L bir günde getiriyor demek. Yani bir milyonu ben yatırırsam otuz gün bekletirsem arkadaşım bir ay, bir ay diyelim. Bir ay, bir ay olarak hesaplayalım.
Evet. E, Akbank otuz bin lira veriyor. Öbürü Odea Bank otuz iki bin lira veriyor. Öbürü yirmi dokuz veriyor. Yani Akbank otuz bin lira veriyor. Yani ne demek bu? bir milyonu koyuyorsun kardeşim. Bir ay sonra otuz bin lira alıyorsun. Bu da iyi. Kötü değil. Hani ne için iyi? İşte borsada yeteri kadar kazandım diyorsan onun için bakın burada artık bir kısmı nakite düştü ya. Borsada yeteri kadar kazandım diyorsan artık buraya geçip burada birazcık risksiz olarak bekletmek adına iyi yani. Şimdi ne olmuştu? Evet, bakın borsada kazandık. E, bu kazançtan sonra yeteri, yeter dediğimiz zaman artık e, var olan bir nakitimiz var. Bunu da koyduk mu şey yaparız yani. Yani o şey iyi. Bakın burada bir tane Gezza var. Portföyden çıkar diye uyarı veriyor. Bunda bizde yüzde dokuz nokta altı yapmış. Bunda bize on bin liralık yatırmıştık. Eşim de on bin almıştı. yirmi bin liralık bir yatırım vardı ama eşimin aldıklarını göremiyordum. Yani o yüz yüz elli bin T L'lik bir hisse almış endiklerdeyken bize söylemedi. Oradan da kazanıyor. Onda da sayas varmış. Mesela bende de sayas var. Bende şu kadar sayas var. Şu an için iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz bin liralık bir sayas var. Eşimde de varmış. O bana söylemiyordu yani bunları. Mesela şu an Gezze portföyde şeye hedefe ulaştı diyor. Peki sayas da biz ne yapmışık? Ona bakalım. Hedeflere yaklaştık mı? yüzde yirmi sekiz karımız var. Hangisinden ama? yirmi bin lira yatırdığımızdan. Burada da yüzde yirmi sekiz var. doksan dört bin lira yatırımımız var. yüz on bin yatırdığımızdan yüzde on üç kar var. Tamam, çok önemli değil arkadaşlar. Ee, şimdi hisselerin durumuna bakacağız. Borsa endeksine bakacağız. Borsa, hani ben size ne diyorum? Hep kırmızı alarmda gidiyor ve gidiyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani zaten bizim şeyimiz şu. Kesin düşecek demiyoruz. Yani ihtimal var düşme. yüzde doksan ihtimal düşecek, yüzde on yükselecek. Yine yükselebilir. Onun için biz hepsini satıp çıkmadık arkadaşlar. Yani payımızın bir kısmını, karlarımızın bir kısmını aldık çıktık. Hepsini satıp çıkmadık. Yine bekliyoruz. Yine yükseliyor. E yine borsanın içinde miyiz? E payımız var işte arkadaşlar. Bakın payımız var burada. Gözüküyor. Bizim burada payımız e, dört yüz on dört bin lira para gözüküyor borsada şu an kullanılabilir bakiye. Benim yatırdığım bakiye de nette bu gözüküyor. Şimdi e, dört yüz on dört bin payımız gözüküyor borsada dedik. Yani payı direkt satmadık. Hepsini satmadık. Birden sıfırlamadık. Yani yedi yüz elli bin lirayı birden sıfırlamadık. E, borsa yine kız, kızarık. Bakın bu e, banka endeksi daha önce geri dönüyor demiştim ben size. Bu yine kızarık. Yani bir geri çekilme, bir ileri gitme devam ediyor. Sanayi endeksinde kırmızı alarm biraz azalmış gibi. Yani sanayi BIST yüzde kızarıklık devam ediyor. BIST otuzda artarak devam ediyor. Yani BIST otuzda artık yani yavaş yavaş dönüşlere başlıyor. Bakın sanayi endeksi dön, döndü, dönüyor demiştim. Bakın bu döndü. Nereye kadar aşağı iner bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu bir dönüş yaptı.
Sana, pardon, bu banka endeksi, sanayi demişim. G Y O endeksi o daha biraz daha gidebilir arkadaşlar. Yani işte bunu bilemiyoruz. E, vadeli endekse bakıyorum. Vadeli endekste dönüşe yakın. Ha, dönüşler değil. Hani işte paranın kazanıldığı yer buralar arkadaşlar. Yani kumarda ne böyle en kızgın yerde para kazanılır kaybedilir. İşte borsada da böyle. Yani kızışmış bir borsa var. Orada kazanma riskinde yüksek, kaybetme riskinde yüksek. Ancak e, olasılıklara baktığınız zaman artık bu kadar yükseldi. Olasılık kaybetme yönünde yüksek bir olasılık var. yüzde doksan, kazanma yönünde yüzde on var ama yani o riskler çok yüksek şu an. O risklerde ben risk alırım, burada devam ederim diyorsan, daha çok kazanacağım diyorsan bir noktada geri hızlıca dönerse bu sefer daha çok da kaybedebiliyorsun bu işlerde. Onun için biz ne yapıyoruz? Belli bir marja kadar, güvenlik marjına kadar kazanıyoruz. Diyoruz ki bunu kazandık, yeterli, geri çekilmeye başla. Geri çekilmeye başlıyorsun. Belli bir noktada çok büyük risk, çok büyük bir dönüş gördüğümüz zaman da hepsini geri çekmeye başlıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani geri çekiliyor, çekiliyor. Ondan sonra bir daha girmeye düşünüyoruz. Yani kendimize göre bir şeyler yapıyoruz. Hani şunu hisseyi atla, bu hisseyi atla, bu yüzde on gidecek, bu yüzde... Aman ha, öyle şeyler bizde yok. Bizde yatırım var arkadaşlar. Kumar yok. Ee, evet, şimdi e, Sayas'ta pozisyon almaya devam ediyorduk. Sayas e, şöyle bir şey arkadaşlar, şerefsizler burada e, hisseyi baskıladılar. Biri iki yüz milyon T L'ye yakın mal sattı bir günde. Tabii ona rağmen hisse direndi. Bakın nereden sattı? İşte yirmi sekizlerden vermiş malı, sattığıyla kaldı yani arkadaşlar. Çok ciddi bir mal sattı. Ondan sonra yavaş yavaş tekrar kendini toparlamaya çalışıyor. Şu an yine e, yani iyi gidiyor hisse. Şu an e, iyi gidiyor. Bakıyoruz. Para girişleri ne durumda? Bakın o birdenbire beş dakika içinde borsa kapandıktan sonra bir satış. Onun eksiğini şu an yavaş yavaş para girişi, girişi yapılaraktan telafi ediliyor arkadaşlar. Hiç e, şey yapmaya gerek yok. Endişe duymaya gerek yok. Zaten ne diyorduk? Ee, bizim karlarımız var. Nerede karlarımız? Bakın Sayas'a baktığımız zaman e, Sayas burada e, yüzde, yüzde yirmi sekiz kar gözüküyor bir tanesinde. Görüyorsunuz mu? Bakın yüzde yirmi sekiz kar. Yani yüz bin liradan fazla aldığımızda yüzde yirmi sekiz kar gözüküyor. Onunla gelip baktığımızda Sayas'ta yüzde yirmi sekiz, demek ki ben buradan mı girdim? Evet. Yani şuralardan girmiş demek. Neyse, çok önemli değil. Ee, Sayas, Sinpaş'ta pozisyon var. Kızılbük'te yok, sadece izliyorduk. Monditre'de vardı. Bunlar ilk başta aldık da zarara girdiklerimiz de arkadaşlar. Bunda vardı. E, Kerevitaş'ta da vardı. Bunun akıbeti kötü oldu arkadaşlar. Yani bu hissede bir manipülasyon döndü. E, zarar yapan bir firmayı bu aldılar, buna sattılar. İşte ülkenin adamları böyle arkadaşlar. Yani zarar yapan bir firması var. O zarar yapan firmayı buna sattılar. Bunun hisseleri çakıldı. Yani e, ondan sonra yatırımcı da satıp kaçtı. Öyle söyleyeyim. Allah'tan çok bir paramız yok. Yani ne kadar Kerevitaş'ta bir bakayım. on bin liralık yatırımımız varmış. yüzde on zararımız var. Yapacak yok. Bir şey yok. bin lira zararımız var arkadaşlar. Sonrasında şöyle e, Gezza'ya bakıyoruz. Gezza'da bugün tavan gözüküyor. E, Gezza'da işte bende on bin gözüküyor. Eşim ben de aldım bir o kadar diyor. Yani eşimin üzerinde de iki kere on bin lira kalmış. O da bir karı var. İşte beş altı bin bir kar gözüküyor herhalde onda da. E, o da iyi gidiyor. Şu an bakın burada bir dirençle karşılaşmış ama bugün bambaşka bir şey olmuş. Yani bambaşka bir beklenti var. Yani hisse iyiyse arkadaşlar, hissenin potansiyeli varsa düşüyor gibi olsa da kendini kanıtlıyor. Bir anda de- değişiveriyor. Bakın burada çok büyük bir hacim gelmiş. Bu şeyi kırıp geçmiş. Yani bakın buradaki direnci hiç tanımamış. Dolayısıyla yine tavan kapatmış Gezza. E, Sayas da tavan kapattı. E, bir sıkıntı yok bizim açımızdan. Hani alarm da vermiyor. Hani tavan kapattı ama burada dolandırıcılar mı geldi buraya? Onlar mı tavan yapıyor diye baktığımız zaman yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani şöyle bir durum oluşmuş bugün. E, altı nokta bir milyon euroluk bir anlaşma yapmış. Amerika'ya mal teslim edecekmiş önümüzdeki sene. Onun beklentisini satın alıyor yani şu an. Belki pazartesi günü bir daha yükselecek. Ya bunlar küçük şeyler. Bunlar küçük şeyler ama biz zaten onun ne yaptığını, nasıl gittiğini biliyoruz. Önemli olan açıkladıkları da güzel açıklayacak. Dolayısıyla arkadaşlar hani gelecekte de bir sıkıntısı yok. Yani yeni FAVÖK'leri sırada bekliyor. Mal yetiştiremiyor. İşleri iyi gidiyor. Dolayısıyla yatırımlarda bir sıkıntı gözükmüyor. E, borsada şimdi dedim size e, şey zamanı geliyor, satış zamanı geliyor diyorum ama ya adam altı milyon euro ne demek? iki yüz bine iki yüz milyon T L'ye yakın para demek. iki yüz milyon zaten iki yüz elli milyon T L adamın öz kaynağı var. Öz kaynağına yakın bir iş bir, bir celsede almış. Eğer diyor daha fazla kendimi geliştirebilirsem diyor, daha fazla üretebilirsem daha fazla vereceğim diyor. Yani karşı taraftaki daha belki on milyon, on beş milyon euroluk alacak ama bunun kapasitesi belli. Mal verebileceği. Hani benim diyor bu kesin bu malı veririm. Olursa daha fazla veririm diyor. Yani bu açıdan baktığımızda arkadaşlar şey e, güzel. E, şeyi güzel yani potansiyeli güzel. E, Yani yüzde on yapmışken beklemek gerekiyor. O iş ilişkilerini biz bilmiyorduk. O yeni çıktı o. Za-, e, sadece ben şurada ilişkileniyordum. üç gün üst üste pozitif kapattı. Daha büyük alıcılı kapattı. Ben bugünün daha büyük bir alıcıyla geleceğini düşünüyordum ve gerçekten de öyle oldu. Bugün tavan oldu. Arkasında da iş ilişkisi varmış. Onu bilmiyorduk biz. Herkese iyi günler arkadaşlar.